Evet değerli dostlarım, e, süreçleri anlatıyoruz. Gelmiş olduğumuz noktada e, Davut ve Süleyman'ın tahtına oturacak olan ceset yapısından bahsettik. Ama bütün bunları söylerken hep Kudüs merkezli konuşuyoruz ya. Peki açıkça Kur'an-ı Kerim'de Kudüs ismi yazıyor mu? Mesela İncil'de, Tevrat'ta geçiyor ama Kur'an-ı Kerim'de açıkça geçiyor mu diye baktığımızda aslında Kudüs kelimesi kelime olarak, şehre atfen kelime olarak Kur'an-ı Kerim'de açıkça geçmiyor. Fakat ne geçiyor? Enbiya suresi yetmiş birinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah İbrahim'i etrafını mübarek kıldığımız bir arza yerleştirdik diyor. Yani etrafını mübarek kıldığımız bir arza yerleştirdik. Bu, burası neresi? Burası Kudüs. Yani arz, o arz Kudüs. İşte İbrahim, bütün dinlerin, İbrahim, bütün dinler Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık, İbrahimi din olduğu için burada bütün dinlerin aslında bütün dinler tarafından mübarek kılınan bir yerden bahsetmiş oluyoruz arz deyince. Arz o yerin, o toprakların merkezi olmuş oluyor. Şimdi peki bu burada bütün İbrahimi dinler, kendileri Hristiyanlar, Yahudiler, Müslümanlar burada yerleşme, yani burada herhangi birine mi verilmiştir Kudüs'te yerleşmek? Bu arz belli bir yere mi verilmiştir? Hayır. Arza yerleşmenin şartları vardır. Yani belli bir işte İsrailoğullarına verilmiştir, Yahudilere verilmiştir, Hristiyanlar, böyle bir şey yok. Cenab-ı Allah kutsal metinlerde, yani teopolitik okuma yapıyoruz. Kutsal metinlerde arzda bulunmanın şartları, oraya yerleşmenin, orada oranın bereketinden istifade etmenin şartlarından da bahsediyor. Nedir o şartlar? Yani arz şartsız, koşulsuz olarak belli bir kavme, belli bir topluluğa verilmiş değil. Ee, ne tür şartlar gerekiyor? Bir, salih kullar olacak, yani ıslah edici olacak. Sonra e, fesat çıkarmayacak, ifsad etmeyecek, fitne fesat yapmayacak. Sonra zulmetmeyecek. Yani salih kullar olacaklar. Salih kullar ama ifsada da alet olmayacaklar. Fitne fesat da yapmayacaklar. Zaten salih kullar olması onların fitne fesat yapmamasını da gerektirir koşul olarak. Ama biz bunu tekiden kuvvetlendirmek için söylemiş oluyoruz. Ve zulmetmeyecek. Zulmetmek ne demek? Mesela insanları evlerinden sürüp atmayacak.
İnsanların ekinlerini, tarlalarını, evlerini yakıp yıkmayacak. Faiz alışverişi içerisinde bulunmayacak çünkü faiz zulümdür. Şirk koşmayacak Cenab-ı Allah'a. İşte Allah'ın geçmişte helak etmiş olduğu kavimlerin yaptığı işleri, kötülükleri icra etmeyecek. İşte salih kullar bunlar demek. Bu şartlarla ver, verilmiş yani kutsal mekan. Peki bunlara uyulmazsa ne olur? Cenab-ı Allah bunlara uyulmazsa buradan sürer atarım diyor topluluğu. Ki bunlar yapıldı mı? Evet. Mesela İsrailler Kudüs'e yerleştiği zaman e, bu bozulmanın neticesi olarak, cezası olarak bir Babil sürgünü yaşadılar. E, Ebukadnezar geldi, onları oradan sürdü, çıkardı ve karısını, kızını, çoluğunu, çocuğunu aldı, Babil'e sürgüne götürdü. Başka Roma'da General Titus Roma sürgününü görürüz. Roma'da bundan iki bin küsür sene önce oradan dağıttı. Orada da bir bozulma yaşandı. İşte bu salih kullar olma vasfını yitirdiler, zulmettiler ve orada kalma, oraya yerleşme ehliyetini kaybettiler. Şimdi aslında e, mesela e, bunu Yahudiler genelde bu topraklar bize vaat edilmiştir, verilmiştir derler. Bunların bu iddiasını en çok destekleyen e, ayet Kur'an-ı Kerim İsra Suresi e, yüz dördüncü ayetidir. Yani insan hemen aklına şu geliyor ya, açıkça burada İsrailoğullarına e, bu arzın verildiğini ifade etmesine rağmen Kur'an-ı Kerim neden Yahudiler bu ayeti kerimeyi kendilerine siper etmiyorlar? Neden buna sarılıp da bak Kur'an-ı Kerim'de de e, sizin kitabınız da Müslümanlara hitaben burasının bize verildiğini söylüyor demiyorlar. Halbuki bu güzel bir kaynak onlar için. Demiyorlar çünkü Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarına verildi ama şartlarını da söylüyor. Salih kullar olma, zulmetmeme, fitne, fesat, ifsat yapmama şartlarıyla. Bunları yaptığı takdirde, bu zulümleri icra ettikleri takdirde yine buradan, bu topraklardan Cenab-ı Allah onların sürüleceğini ihtar ediyor, hatırlatıyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de Kudüs açıkça yazılmasa da arz olarak belirlenen yerdir Kudüs. Etrafı mübarek kılınmış, kılınmıştır. Salih kulların kalması e, şartına bağlıdır. Yani salih olacaksan salih kullar ifsad etmeyen, zulmetmeyen kullardır. Bu şartlarla kalınabilir. O etrafı mübarek kılınan topraklarda. Bu şartları taşımıyorsanız oraya gidebilirsiniz. Saltanatı, yani bir hükümeti kurabilirsiniz.
Ama yönetemezsiniz. Çünkü oradan sizi Cenab-ı Allah bir vesile, bir, bir şeyi vesile eder, bir şey olur, oradan sizi sürer, çıkarır, atar. Peki bunları nasıl, bunlar nasıl görülemiyor? Biz bütün bunları okurken bu teopolitik okumalarda bunları ortaya çıkarıp görebiliyoruz. Neden göremi-, görülmüyor? Çünkü hırslar kutsal metinleri objektif okumayı engelliyor. Yani siz hırsa kapılırsanız, hırslarınız, hasetçilik, hırs sizin kutsal metinleri objektif, objektif bir şekilde okumanıza engel olur. Bu engellerle, yanlış stratejilerle yürürsünüz. Sonunda kaybedenler safına dahil olursunuz. Peki nasıl oluyor da bu haset, bu hırslar size engel oluyor? Onu da bir sonraki bölümde ifade etmeye çalışalım.